Yani şu anda maliyetler nedeniyle ekmek e, durumu sıkıntıdır.
Evet.
Sıkıntıdır. Yani niye diyeceksin sıkıntıdır? Yani unun çuvalı yüz elli lira olan çuval şu anda üç yüz elliye doğru gidiyor. Yani dört yüz gram ekmek dört yüz gram ekmek iki buçuk milyona veriyorduk. Şu anda beşe de versek boştur.
Evet.
Yani nereye gidecek, nasıl yapılacak hiç kimse kestiremiyor.
Şu anda son fiyat nedir?
Yani son fiyat şu anda dört yüz gram üç buçuk liradır.
Evet. Sizi kurtarıyor mu peki?
Mümkün değil kurtarması.
E ne ne bekliyorsunuz çözüm olarak?
Yani çözüm olarak ya şimdi normalinden desek ekmek dört lira olacak. dört lira olması da yine kurtarmıyor. Çünkü yani gelen zamlar durmadığı sürece bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yani ilk önce hani gelen zamlar duracak ki bir netliğe kavuşacak. Ondan sonra hani biz de ne yapacağız, ne istiyoruz? Şu anda bizim de ne istediğimiz belli değil. Yani odunun tonu mesela yedi yüz liraydı, şu anda bin iki yüzdür.
Evet, o, o da var.
Elektrik faturaları öyle, elemanlar öyle. Yani un fiyatı hele özellikle en fazla etkileyen de undur. Yani un fiyatı da öyle. Yani artık hakikaten bizde
E, kapatan oldu mu sizin meslektaşlarınızda?
yani yavaş yavaş kapatırlar. Yavaş yavaş yani un fabrikaları unu kestikten sonra odun, oduncu un